Brawstars oynuyoruz arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye karakter gösteriyorum ya? Arkadaşlar gelecek dedim, bu geliyor. beş dakika yirmi üç saniye geçince geliyor bu. Şuradan bir geçelim. Arkadaşlar bu arada benim hemen şey yapmam lazım. Geçelim şuradan. Nerede benim? Nerede ne? Şurada. Burada.
Time for trouble.
Güdümlü mermi.
Pew, pew, pew. Time for trouble.
Arkadaşlar durun bir. Heh, tamam güvendeyim şimdi. Arkadaşlar kulübümüz seksen olmuş. Ben onuncuydum hala. Adam kupa kupa kasmış belli arkadaşlar. Biz de kupa kasacağız. Biz de geçelim arkadaşlar, kupa kasalım yani. Adam kupa kastıysa biz de kasacağız.
Too pretty for pain.
Gel bakayım. Kardeşim bir tane yük bırakmışsınız ortada. Ortada bir tane yük. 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 Bir tane yük. Almışsınız gitmişsiniz bütün yükleri. Anam. Geliyor arkadaşlar bunlar. Vallahi çok feciler. Gitme. Kardeşim git. Bak çok az canın kaldı. Seni öldürmek istemiyorum. Gel bakayım. Ha. Otomatik basa basa ben seni öldür. Hayır. Arkadaşlar ya.
Time for trouble.
Arkadaşlar ben seni var ya. Ana ben altmışıncıydım ya. Ben nereye ellilere düştüm. Geldim altmış. Arkadaşlar altmışlardaydım ben ellinci olmuşum. Süre gelmiş yani. Sikiyor.
Kendim mama. iki dakika kırk. Hayır. yirmi üç saniye. Şuradan arkadaşlar bir gidelim. Şu moda gireceğim ben arkadaşlar. Ama burada da şimdi çok kazanamam. O yüzden ben knockout gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yanımıza Surge geldi. İnşallah Surge iyi oynar. Frank de iyi oynar. Yoksa biz ne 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 oluruz. Nerede? Bak bak. Nerede saklandınız ya? Surge'ü öldürdüler. Arkadaşlar Surge'ü öldürdüler. Orada Penny. Gel lan buraya Penny. Primo gel. Senden yararlanacağım. Mısır çikolatalısı yapacağım senden. Senden çok güzel mısır çikolatası olur. Gel buraya. Mısır çikolatası. Mısır çikolatası. Mısır çikolatası. Mısır çikolatalı, çikolatası kaçıyor. Arkadaşlar mısırın çikolatası kaçıyor. Mısırın çikolatası gel buraya. Mısırın çikolatası geldi buraya. Aldım mısırın çikolatasını, kaçıyorum mısırın çikolatasını.
This is my scrapyard.
Aldım gittim mısırın çikolatasını. Arkadaşlar El Primo ile güzel dalga geçtik. Şimdi şu El Primo bir gelsin de karşıma. Gel lan buraya. Frank'ımı öldüremem. İşte bu. Kasarım burada. Kupada kasarım. Elmas da alırım. Ben neyin ki saçma, neyi saçmalıyorum ya. Açalım şunu. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Çıkaracak sen ne bebe? Çık gelme. Kabul etmedi diyor. Kabul etmedi dedi arkadaşlar <laughs> çünkü ben basmadım hiçbir yere. İşte bu var. Bali. Gel buraya. Geçeceksin şuradan. Buradan gelmez de oğlum ya. Geliyor bak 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 geliyor bak. Bak sütü da geliyor. Sen de geliyorsun. Gıcık etmeyin beni geliyor. Alo bırak kaçma.
Beautiful.
Bir. Canım sıkma bak la. Gelirim oraya. Taramalı tüfek yaparım seni. Sen de hava yapma bak. Benim de kromum var. Öyle havalı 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 kendisini almış bak ne yapıyor orada. Baba. Tipi kes. Tipi kes öldürdük arkadaşlar. Tipi kes. Tipi kes adam. Last. Gel bakayım buraya. Kardeşim. Kardeş. Bak. Canımı sıkma.
Let's do this.
Sıkma sıkma sıkma. The back kurt. Kaç kaç kaç. Ne oldu? Bu, bu ne, ne? Nasıl geldi? Tamam. Tamam. Oy kardeşim beni tek başıma bıraktınız burada. Gittiler oraya kebap yaptılar öldüler sonra. Kebap ya kebap. Ben bir kebaba düştüm kebap. Kardeşim Amber.
And the burning continues.
Bir de şey ya. Laz arkadaşlar bu Laz Laz. Gelmiş Laz burada bana hava atıyor. Git lan. Gelmiş Laz şurada bana hava atıyor ya.
My tools ain't for fools.
Çıkarmış Amber'ı. Eski bu Colt hesabı. Evet Colt hesabını öldürün. Hadi. Arkadaşlar kolda Colt'la bir güzel dalga geçeyim de. Oo abi Colt hesabı ne yapıyor bakın. Arkadaşlar Colt'la dalga geçiyorum. Evet. Ne yapıyor bu Colt hesabı? Colt hesap. Gel buraya Colt hesap. Evet ben oldum Colt hesabı. Arkadaşlar Colt hesabı ben oldum galiba. Evet. Kaya
Repair, reuse.
Dört kişi oldu. Arkadaşlar dört kişi olduk. Aman Allah'ım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Küçük küçük ayı. Küçük küçük.
Kuçu kuçu ayı gel buraya. Kuçu kuçu. Kuçu. Kardeşim kuçu kuçu ayı. Bak kuçu kuçu ayı. Usludur kuçu kuçu ayı. Arkadaşlar ben de böyle dalga geçiyorum adamlara, sonra pat küt öldürüyorum da sonra da ben öldürüyorum. Kuçu kuçu ayı gel buraya. Kuçu kuçu ayı hepiniz ölün lütfen. Lan arka. Arkadaşlar bu tur bizde. Arkadaşlar kesin bu tur bizde. Gelin. Elimizdeymiş atçı. Bana akut. Beş kişi olaydı. Yeter.
Wham bam, here comes Pam!
Gel bakayım sen de şu büyük. Şey görüyor. Bir yer çıksa şaşacağım da. Neyse ben vururum. Bir gör. Z. Crow'u altı seviye yap. Ay yedi seviyeymiş ya. Crow'umu yedi seviye yap yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir geçelim. Bunun açılı, açılışı da uzun sürüyor ya. Tabii bak. Emz. Emz bak. Canım sıkma. Gel lan buraya, gururlarım seni. Gurur yaparım. Gururlarım. Ay. Arkadaşlar şimdi onları kurovlayacağım. Ama Crow çıktı ki karşıma la. Frank Crow'u. İnternet çekmiyor. İnternet çekiyor. Çekiyor. Çekmiyor. Evet çok güzel çekiyor arkadaşlar. Şu anda mükemmel çekiyor. Ha, har, harbiden de çok güzel çekiyor internet o bu her kuruş şeyine değer ya. Çok güzel çekiyor internet. Vallahi billahi çok güzel çekiyor. On numara beş yıldız çekiyor. On numara beş yıldız çekiyor. On numara beş yıldız çekiyor vallahi arkadaşlar. On numara beş yıldız şu anda. Anam! Arkadaşlar on numara beş yıldız çekiyor şu anda internet. on numara beş yıldız. İnternet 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 on numara beş yıldız arkadaşlar. İnternet on numara beş yıldız.
On numara beş yıldız çekiyor internet. On numara beş yıldız vallahi billahi. Gel abi al al al. On numara beş yıldız çekiyor internet. Gel al abi gel. On numara beş yıldız çekiyor internet. Allah'ım ya. İki turdur.
Let's settle this beef.
Yani pff, yerde uyuyorum sanki. Kardeşim. Evet. Ana bu dokuz bin kupaya düşmüş. Yani biri geldi kulübe. Adam da dokuzuncu olmuş, ben on birinci. Bu da onuncu. Arkadaşlar dur. Ben kulüpten gideceğim. Sıkıldım kulüpten. yirmi dört kişi. Katıl lan kulübe. Katıldım arkadaşlar kulübe. İkinciyim. İkinciyim, ikinciyim, ikinciyim. Ben de yarısını yapıyorum. İkinci, ikinci benim. İkinci, ikinci benim. Gel bakayım.
Player one, get ready.
Kim kral? Sen mi? O zaman git bak. Git bak kardeşim. Kardeşim benden uzak dur. Arkadaşlar video burada bitmiştir. Görüşürüz.